Evet arkadaşlar, bugün birlikte katman listesi yapıyoruz. Şimdi ilk önce yapıyorum. Cringe olmaz, kötü de olmaz, iyi. Kürşat'ınız. Şimdi Kürşat'ınız 10 saniyelik video atıyor. 10 saniyelik video atıyor derken genellikle TikTok benzeri video atıyor ama güzel içerikleri var. Şimdi Melih kardeş. Şimdi kötü diyemem, idare eder diyemem. İyi. Çünkü Melih kardeşin direkt yani Melih kardeşin her zaman diğer kanalında, İngiliz kanalında promo kodu yapınca genellikle şey oluyor. Aynı video atıyor, aynı promosyon kodu yapıyor. Akdeniz galiba. İyi. Siyah oyun. Kötü bence. Geldi başkan. Çok iyi. At kafası. Çok iyi. İdare eder mi? İyi de. Han kanal. Cringe. Gitarist TV. Cringe. Buse Duygu. Cringe. Adını unuttum neyse. İyi, çok iyi. Harika Panda. <laughs> İyi, eskiden güzeldi de. Pratik oyun. Cringe. İsmini hatırlamadığım için şu an söyleyemediğim. Üf. Üf diyorum, pardon, çok iyi. İyi, çok iyi diyorum ya, iyi iyi. Tamam, bunlar zaten aynı. İyi. Yani bu kanal çünkü bilgilendirmeci kalanlar. Önemli YouTube, Roblox YouTube kanallar arası böyle bir katman listesi yaptım. Görüşürüz. Bay bay.